Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'da diğer karakterlerin gerisinde kalmaya başlayan Abidin ve Suna'nın son görüntüleri dizi izleyicilerini şok edecek. Diziden gelen görüntülere göre Suna Abidin'i aldatacak. Bu gelişmenin ardından Abidin'in Yalı'dan ayrılması bekleniyor. Hatırlanacağı üzere Ersin Arca'nın geçtiğimiz yaz diziden ayrılacağı iddia edilmişti arkadaşlar. Suna'nın aldatma sahnesi Abdi'nin Yalı'dan ayrıldığı anları arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktaracağız arkadaşlar. Böyle bir gelişme yaşanabilir. Abdin karakterinin diziden ayrılmasına ilgili neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlar, güzel görüntülerimiz olacak. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.